Arkadaşlar merhaba, yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Clash yakın dövüş etkinliğini oynayacağız. Ve size en iyi desteği, en iyi taktiği, her şeyi vereceğim. Yani siz de çok rahat şekilde bitirebilirsiniz. Ve en sonunda da bir tane flama veriyormuş ki Mega Şövalye oyuncusuysanız bunu kaçırmayın zaten. Flamaları topluyorsanız da bence kaçırmayın arkadaşlar. Bu etkinlik çok kolay. En iyi desteler şunlarmış. Bir numaralı deste buymuş ki biz bunu oynayacağız arkadaşlar. İki numaralı deste şuymuş. Bu deste de fena değil yani, ben baktım. Üç numaralı deste de buymuş arkadaşlar. Bu desteleri oynarsanız bence inanılmaz bir şekilde rahat bitireceksiniz. Çünkü bunların hepsi özel tasarlanmış desteler. Ve arkadaşlar bu arada bir konuşma yapmak istiyorum. Bu kanalda gerçekten ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Bu, bu kanal biraz daha doğal, daha böyle rahat takıldığımız bir kanalımız. O yüzden eğer beğeni atıp destek olursanız her videoya veya ne bileyim abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü bu kanalda bir şeyler yapmaya çalışacağız. O zaman arkadaşlar hadi bakalım başlayabiliriz. Evet, karşımızda Marcos diye birisi var. Şimdi mesele şu, yani yakın menzil kartı atıyorsunuz, ana kulenizdeki güçler toplanıyor. Sonra arkadan sırayla Mega Şövalye, pardon Pekka, sonra Mega Şövalye bırakıyor. Sistem bu. Hemen çeteyi bırakalım. Şimdi çok garip bir şekilde bir sürü kartı yakın menzil sayıyor. Mesela minyon sürüsünü bile yakın menzilden saydığı için bu etkinlik birazcık garip bir etkinlik ama güzel güzel. Yakından vuran her şeyi yakın menzil sayıyor gerçi. Evet, biz de Prens'i bırakalım çünkü Prens var ya acayip etki ediyor. Ya baksanız az önce fullendi bir anda. Evet, Prens çok iyi gidiyor şu an. Adam bence noob yani, adam köprüden mini Pekka basmasıyla kendini belli etti. Şöyle güzel çarpma. Bunu bekliyor muydu bakalım? İskelet ordusu varmış. Hemen oklar. Okları biraz da aşağı atınca daha hızlı gidiyor, onu fark ettim ben. Şöyle fişekçiyi basalım. Diyeceksin Semih e-sporcusu, yemin fark ettin. Fark ettim derken önem, çok önemli olduğunu fark ettim. Evet, gayet güzel temizlik. Elektrodev zaten <laughs> çöp bir kart olduğu için. Aa, Elektrodev eskiden ne kadar güçlü ya. Elektrodev'in ilk geldiği zamanı ben hatırlıyorum. Var hala gözümün önünde. <laughs> Evet, gayet iyi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu etkinliği oynarken aklıma şu geldi. Hani burada bir sürü Pekka'lar falan etrafta doluşuyor ya. Hatta bu metada herkes Pekka oynadığı için. Aklıma şu geldi. Ben eskiden antisiz deste yapmaya çalışıyordum. Düşündüm, Semih acaba nasıl anti olabilirim ya herkese falan diye düşünüyordum. Aklıma dedim geldi ki Pekka olabilirim. Yerden her şeye anti. Yerden giden. E, cellat kasırga alırsam da havadan giden her şeye anti olurum falan diye böyle saçma sapan desteği almıştım ve atak kartı da mezarlıktı. Onu hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi çarpma attım ya, iskelet ordusu atacak muhtemelen. O yüzden oklar atıyorum. <laughs> Oo, evet. Evet arkadaşlar, bence böyle oynayarak yenebilirsiniz bu mücadeleyi. Öyle arkadaşlar aklıma geldi ama aslında şunu öğreniyorsunuz sonradan. Öyle şeyler yaparken antisiz desteği bulamıyorsunuz. Antisiz desteği şu oluyor. Hızlı destelerle savunmayı kurmayı öğrenmeniz gerekiyor. Hani iyi savunursanız, atıyorum fişekçi döndürmeyi, Tesla döndürmeyi öğrenirseniz o zaman antisiz oluyorsunuz derken ana kuleyi neredeyse almak üzereyiz. Ben bu üç taş almadan bu adamı bırakmam. Devam ediyoruz. Hadi üç taş az kaldı. Öyle arkadaşlar, bu desteler de inanılmaz sağlam ya. Ben bunları tavsiye ederim. Ha bu arada bazı arkadaşlar şey yazmış geçenki videoya. Ee, Semih sen daha etkinliği ilk defa oynuyorsun. En iyi desteği nereden biliyorsun da bize öğretiyorsun, niye yalan söylüyorsun falan diye bir yorumlar geliyordu. Arkadaşlar ben resmi siteden bakıyorum. Yani bu benim bu kanalda gösterdiğim etkin, hani etkinlikler geldikçe size her etkinliğin en iyi destesini gösteriyorum ya. Onu ben kafamdan uydurmuyorum. Biliyorsunuz resmi istatistiklerden alıyorum. Royal A P I sitesinden. O yüzden oynamasam da biliyorum etkinliğin en iyi destesini. O yüzden bu, bu kanaldaki destelere güvenin arkadaşlar. Ben tamamen hani sizin için çekiyorum bu videoları. Bir de eğlenceli bazı etkinlik. Hele bu etkinlik bence çok eğlenceli. Mega Şövalye Evrimi, Pekka Evrimi falan gayet iyi. Arkadaşlar görüyorsunuz ilk maç üç taç ama herkes böyle kolay olmayacak muhtemelen. Daha zor rakipler gelecek. Evet, direkt Prens'le başlayalım. Bu etkinlikte ne kadar erken şu Pekka'ları, Mega Şövalyeleri spawnlatırsanız arkadan o kadar kârdasınız. Yani mantıken de çok saçma bir şey bence. Saçma derken inanılmaz iyi bir şey yani. Arka düşünsenize bedava Pekka, bedava Mega Şövalye, kocaman Mega Şövalye. Bence gayet iyi. Bu adam da Barzulu'nu gene belli etti. Az önce adam Elektro, Ejder ve paket attı. Fişekçiye bakar mısınız? Canın yarısını kullandı ve <laughs> Valkür döndürüyor bir de, neyse. Gayet iyi, güzel. Şimdi bu desteğin mantığını anlatayım arkadaşlar. Ben bu desteği birazcık ön yargı, eğer siz de oynayacaksanız desteği. Ben ön yargılıydım bu desteğe karşı. Çünkü atak kartı falan yok, hiçbir şey yok ama şunu fark ettim. Arkadan kart spamlandığı için atak kartına ihtiyacınız yok. Zaten onlar bayağı bir iksir kazandıracağı için kartsız da oynayabiliyorsunuz. Gene Prens'i bırakalım. Fullenecek özelliğimiz. Şimdi de Mega Şövalye bırakacağız değil mi? Yok, ilk daha Pekka. İlk Pekka bırakıyor, sonra Mega Şövalye bırakıyor. Sistem böyle yani. Prens de nasıl bir karta dönüştü ya? Prens bayağı güçlü oldu. Eskiden yüzüne bakmıyorduk, bir anda böyle Supercell ekibi göz göre göre gözümüze soktu yani Prens kartını. Bu kadar güçlü değildi bu. Evet. Şimdi hangi taraftan spawnlanacak ona göre gecesi bırakacağım. Mesela şuradan tam bu noktadan atınca denk gelmesi lazım spawnlanacak kartla. Bakıyorum. Evet, bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam o noktadan atıyorum ve kart spawnlanınca arkasına saklanıyor. Mesela o nokta neydi? En köşedeki karenin bir solu oluyor. Şu desteği döndürelim, oklar sağlayalım. Güzel gidiyoruz. Bedava Pekka'nın arkasını destekliyoruz. Ya beleşten güzel şey mi var ya? <laughs> Değil mi yani? Beleş Pekka sonuçta. Bravo. Ama ikinci fişekçiyi öldüremiyoruz. Adam oklarımız olmadığı için <laughs> çok rahat savunuyor. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Rakibi döngü dışı bırakmak baya önemli bir şey. Tabi bu adam döngü dışı bırakmadı. Ayna kartı sayesinde döngü dışı kaldık ama olsun. Bravo. Basalım şöyle çeteyi de. Prens çok tehlikeli biliyorsunuz. Fişekçi öldür artık şunu. Neyse ana kuleyi açalım da bir rahatlayalım. <laughs> Gerçi rahatız zaten de ana kuleyi açmayı seviyorum biliyorsunuz. Güzel. Mega Şövalye evrimi geldi. Dur. İksir golemi var ya, paramparça yapar yani. İttirip ittirip dur yani. İşte aslında burada güçlü Mega Şövalye evrimi. Bu tarz durumlarda. Bravo. Orası bayağı kalabalık. Okları yapıştırdım. Hadi Mega Şövalye fırlat onları. Sıra sıra. <laughs> Sıra sıra fırlat. Pekka de fırlat. Aferin. Şifacı da fırlat. Çok garip bir mekanik yani. Vay be. Bırakalım bize gadget'ını. Pekka'mız spamlanacak.
Adam yine iyi dayandı. Bu adam üç taç yemedi. Genelde etkinlik videolarını full üç taç çekiyoruz da. Evet, bu adama karşı yapamadık. Rahat savunuruz ya bunu. Zaman var yani, o yüzden diyorum. <laughs> Evet, karşımızda komando var. Hadi bakalım. X X X komando. Eskiden X X X yazınca isme daha havalı oluyor zannediyorduk. Arkadaşlar ben eskiden beri çok oyunlar oynadım. Yani hepimiz oynadık. Ee, işte Minecraft'tan tut, Sanalika, işte ne bileyim bir tane fare oyunu vardı Transformice diye. Ondan tut işte Age of Empire'a, bir sürü oyunlar oynadım. Need for Speed falan. Böyle hep şey düşünüyordum. X X ismi çok havalı. Neden bize X ses harfi çok havalıymış gibi geliyor acaba? Onu merak ettim. Hep küçüklükten beri X yazınca nedense çok iyi. Yani hele ismimize Pro yazınca harika oluyoruz falan. Acaba bize nereden aşılanmış? Şimdi aklıma geldi ya. Neyse, şimdi derin bir düşünceye dalmak istemiyorum bu konuda ama fikriniz varsa yazabilirsiniz. Hani nereden başladı bu akım da herkes böyle böyle yazmaya başladı. Ben de ismim artık X X C yok, Pro Pro yapayım bari. Evet. <laughs> Eskiden havalı geliyordu da şimdi hiç havalı gelmiyor ya. Hatta arkadaşımla dalga geçiyordum. Bir tane arkadaşım vardı. İsmini sallayayım, Ahmet diyeyim. İşte X yok şeydi ismi. Pro Ahmet'ti mesela atıyorum. Ben dalga geçiyordum. Ahmet o nasıl isim ya falan diye. O da utanıyordu. Ya zorbalamıştım ben yani, hatırlıyorum. Neyse, Prens'i şuradan bırakalım. Şunu fark ettim. Prens atınca öbür taraftan spawnlanıyor. Yani Prens o alanı kapatıyor mu ne yapıyor anlamadım. Ya da neye göre sağdan soldan onu çözemedim hala ama iyi yani, etkinlik zevkli, ben beğendim. Ankara'da eritelim şu Pekka'yı. Bravo, orada bir kapışma var. Fişekçi orayı yavaş yavaş öldürür. Pekka'mız kazandı. Kelebek kazandı. Onu da öldür. Ya aslında bir şey değil mi? Bazen Pekka'nın kapıştığı karta müdahale etmemek lazım. Ben mesela az önce hani fişekçi vurdu ya, Pekka kelebek çıkartamadı. O yüzden bırakalım Pekka öldürsün yani. Bazen işine karışmamak gerekiyor Pekka'nın. O değil de arkadaşlar bu kanala bir video gelecek. Pekka'nın içinde ne olduğu açıklandı. Garip şeyler varmış içinde. Onunla alakalı bir video çekeceğim. En azından planlarımda var. Evet, şimdi bizim de Mega Şövalyemiz gelsin artık ya. Heh? Mega Şövalye versus Mega Şövalye. Mega Şövalye'nin gözleri bir tek beni mi korkutuyor? Mosmor göz yapmışlar ya. Bravo. Fırlat onu. Bizim sahamızda oynanıyor. Şu an adam deplasmanda. Ben buradan basarım. Buradan aldık gazı gideriz arkadaşlar. Ama adam uzaktan vuran kartları sayısı çok fazla. Uf. Mega Şövalye ne vurdu ya? Okçuya doğru fırlattı. Onu öldür. İskelet olsun, hiçbir şey atmıyorum. Bas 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 bas. Şöyle çarpma. Fena geliyoruz hadi. Oklar. Anakule niye vurdum bilmiyorum. Açık zannettim o anakule üzerine güç şeysi var ya. Hadi hadi. Küçük kuşumuz çıktı. Küçük kuşumuz vuruyor rakibe. Az kaldı. Şu evrimi pek aman diyeyim, çok tehlikeli. Can toplayacak şimdi. Çok korkuyorum ya şu evrimi Pekka'dan. Artık yaşlıcadan korktuğum kadar bu karttan da korkmaya başladım. Şöyle oklar sallaya sallaya artık vuracağız. Aman diyeyim, iyi Pekka vurmadı. <laughs> Gerçi biz niye böyle stres olduk bilmiyorum ya. Zaten bayağı öndeyiz. Şu fişekçiyi yersen yazıklar olsun sana ya. Şu fişekçi noob'lar bile yememeli.
Her gece dualarım Bitmedi rüyalarım, mutlu sonlar.
Çok üzgünüm. <laughs> Evet arkadaşlar. O zaman videonun sonuna geldik. Bu desteği kullanın ve çok rahat bitirin arkadaşlar. Burada biliyorsunuz ben desteğleri veriyorum. Oynayışı gösteriyorum. O zaman her gün on sekizde görüşmek üzere diye umuyorum ama bu kanalda işte düzeni oturtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle güzel içerik geldikçe aklıma çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.